Güzel bir pazar günü diliyorum herkese. Bunlar ata tohumu domates fidesi. Bir komşum verdi, diktim. Çok değil bunlar. Ama bunları ben tohumdan yetiştirdim. Burada 50 taneye yakın var. Bunların güneş görmesi lazım, yoksa fidelerin boyu uzuyor ve olmuyor. Bakın bu bir aylık olmasına rağmen ancak bu kadar yükseldi. Güneş görürse boyu uzamıyor. Dolayısıyla <laughs> olması için uğraşıyorum. Sulamıyorum. Haftada bir bunlar böyle baygınken artık <laughs> baktık ki ölecek gibiler, o zaman su veriyoruz. Fideler yetişiyor. Haftaya dikeceğim. Bunları toprağa buluşturacağım toprakla. Sonuçları sizinle her zaman paylaşacağım. Bunlar da <laughs> üzümler olmakta. Bakın oluyorlar. Salkımlar oluşmaya başladı. Asmamızla ilgili gelişmeleri de paylaşırım. Burası da benim küçük mutluluk kaynağım. Toprak, küçük bir toprak parçası ama birçok şey yetiştirebiliyorum. Ve mavi gökyüzü, yeşil bir arada. Sağlık ve sevinçlerle kalın efendim. Bunları paylaşmak istedim. Kısaca mutluluklar diliyorum. Daimi mutluluklar.